Selam millet, ben Şefik ve bu da yeni oyunlardan Nex Machina. Steam'de yeni çıktı sanırım, P S dört versiyonu da var ve bir Twin Stick Shooter oyunu. Twin Stick Shooter nedir? Ee, daha önce Geometry Wars diye bir oyun vardı, benim en yakın dönemde oynadığım, buna benzer. O oyuna bir bakarsanız ne olduğunu anlarsınız ya da direkt bu videoyu izleyin. Zaten oyunun gördüğünüz gibi Türkçe dil desteği var. Ee, Arcade'i Arcade diye çevirmişler ama olsun, yine de oyunda Türkçe dil desteği var. Oyunda bir karakteriniz var. Karakterin re-, e, rengini, mermi izini, e, ve resmini değiştirebiliyorsunuz. Bunları yaptıktan sonra oyuna giriyorsunuz zaten. İşte gördüğünüz gibi zırh rengi, miğfer rengi, gövdesinin rengi, bunları değiştirebiliyorsunuz. E, kadın ya da erkek yapabiliyorsunuz. Bazı renkleri almak için, e, üstte GamerRocko'nun altında bir sıfır yazıyor gördüğünüz gibi. Onlardan toplamanız gere-, gerekiyor oyunu oynarken. Arena, tek dünya, co-op modu var. E, onun dışında oyuna girerken acemi, tecrübeli, kıdemli diye, e, zorluk seviyeleri var. Tecrübeli dedi doksan dokuz devam eder dediği şu. Oyunda ölürseniz, e, hani continue ekranı gelir ya e, bu tip oyunlarda, işte devam edeyim mi bırakayım mı diye doksan dokuz kere devam edebiliyorsunuz normal modda. E, oyunun yapımcısı daha önce Resogun, e, ve bir oyunları daha vardı onların. E, hatırlayamadım. O oyun ve onun dışında aslında asıl Eugene Jarvis diye Robotron ve Smash T V oyunlarını yapan, e, oyun yapımcısının ortak projesi gördüğünüz gibi.
Disruptor detected.
Zaten o iki oyuna bakarsanız direkt bu oyunun, e, aslında o oyunların böyle modern bir uyarlaması olduğunu, e, fark edeceksiniz. Oyunda böyle level'larda ilerledikçe düşmanları öldürüyorsunuz. İşte Twin Stick Shooter dediğimiz bu, sol stick'le sağa sola gidiyoruz ve sağ stick'le de ateş edeceğimiz yönü seçiyoruz. Oyundaki bölümler arası geçiş enteresan. Bir bölüm bitip diğer bölüme geçmiyorsunuz. Ee, aynı platformda boyut değiştirerek aslında bir sonraki düşmanların olduğu yere ışınlanıyorsunuz diyeyim.
All humans safe.
Bakın şu anda ışınlandım hemen yan tarafa. Ee, düşmanları vuruyor, vururken sadece düşman vurmuyorsunuz. Arada böyle işte bu abimiz gibi kurtarıldı diyor. Ee, siviller var diyeyim. Onları toplamanız gerekiyor. Yanlarına gittiğinizde zaten onları kurtarmış oluyorsunuz. Ee, üçte üç yaparsanız bonus alıyorsunuz.
All humans safe.
Bu tip oyunlarda Geometry Wars'da da olduğu gibi aslında Geometry Wars deyince buradan hemen Murat Hoca'yı da bir analım. Ee, kendisi de bayağı oynar, yayında da oynardı. En yüksek puanı yapmak aslında asıl amaç. Tabii ki oyunu bitirmek, bütün level'ları bitirmek önemli bir amaç ama, e, en yüksek puanı yapmak da önemli.
Weapon spread. All humans safe.
Oyunda yüzün üstünde bölüm varmış. altı farklı dünyada. Ben burada sadece ilk dünyada, e, oynamaya başladım videoyu kaydederken.
Multiplier up.
Gördüğünüz gibi bölüm bitiyor. Bakın boyut değişti. Yani, e, sadece yatay değil, bir anda sanki böyle düşecekmişiz gibi öbür tarafa geçtik.
Secret human safe.
E, başta sadece düşman vururken daha sonra bu tip, e, lazerler de çıkıyor. Bunlara değmemeniz gerekiyor ölmemek için. Tabii, e, ilk başta gördüğünüz gibi standart tipte düşmanlar geldiği için çok sıkıntı olmuyor.
Multiplier up.
Bunları zaten birkaç vuruşta öldürebiliyorsunuz. E, silahlar da değişiyor. Ha bu arada bu tip duvarları da bazen yıkabiliyorsunuz. Gizli şeyler çıkıyor. Ha bakın yeni düşman geldi. Örümcekimsi. Bunlar da ah adamı kaçırdık orada yalnız. Ölmeden tamamladık da bir tane adam vardı orada.
Disruptor detected.
Neyse bakın yeni düşman tipleri gelmeye başlıyor siz ilerledikçe. Yani hep aynı düşmanlar gelmiyor.
Şunu da kurtardık. dört tane varmış. Bir solda bir sağda var. Bu arada hızlı da olmanız lazım çünkü Human Lost dedi.
Human lost.
Duydunuz mu?
Human lost.
Aha, bir daha gitti.
Triple dash.
İşte sizin bir an önce düşmanları öldürüp o humanların yanına gitmeniz gerekiyor. Çünkü bu büyük robotlar...
Human lost.
Aha, bir tane daha gitti. E, dört kişi vardı. Üçü öldü. Çünkü siz burada düşmanlarla kapışırken aslında yavaş hareket ederseniz diğer robotlar da, şu büyük olanlar o insanları öldürmeye gidiyor. Yani bir an önce yanına gidip onları kurtarmanız gerekiyor. Kurtarmazsanız bir şey olmuyor da. İşte o bonus puanları, e, kat sayıları falan kaybediyorsunuz. Şuradan heh, güzel geçtim. Yalnız şu an bayağı peşime bayağı bir adam taktım. Eyvah, burada da büyüklerden varmış. Abileri geldi. E, bunları vura vura ilerliyorsunuz işte. E, sanırım beş hakkımız vardı. beş can var diyeyim.
Human lost.
Aha, biri daha gitti. iki kişi kurtardık.
Dash explosion.
Biri öldü, bir tane kaldı. İnsan kombosu var. Sağ üstte görüyorsunuz. Siz seri şekilde düşmanı öldürdükçe e, puan katsayınız da iki x yazıyor. O da artıyor. Bunun dışında insan kurtarmak dışında burada görebilecek miyim bakayım. E, haritada şeyler de oluyor. E, silahınızı geliştiren bazı cihazlar da oluyor. Onları da alıyorsunuz. Mesela tek atmıyorsunuz da üç atıyorsunuz gibi.
Shield lost.
Onun dışında shield alabiliyorsunuz ama shield'ı ilk düşman size vurduğunda ya da dokunduğunda yine kaybediyorsunuz. O aslında bir anda, bir anlamda ölmeden önceki son e, çıkış gibi diyeyim. Aha, birini daha kurtardım. İki kişi daha var. Aha, üç, dört. Hepsini kurtardım.
All humans saved.
on bin bonus aldım. Bir de achievement açtım. İşte olay hem bölümleri e, bitirmek ölmeden hem de en yüksek skoru elde etmek. Zaten bu tip oyunlarda bir leaderboard sistemi oluyor. Hani e, global. Aldığınız skor oyun sonunda e, bakarak diğer insanlarla kıyaslayabiliyorsunuz. Oyunda başka ne var derseniz işte gizli yollar zaten buldum. Birkaç tane e, açtım. Hani duvar kırıyorsunuz, içinden bir şey çıkıyor. Gizli level'lar varmış. Burada pek denk gelemedim ben tabii oynarken. E, onun dışında dediğim gibi global bir e, leaderboard var. Onun yanında bir de arkadaşlarınız arasında da bir leaderboard var. Yani eğer oyunu alan arkadaşınız olursa, bu bölüm de feciymiş ya.
Multiplier up.
Ah, iki kişi daha kurtardık, bir tane kaldı. E, onlarla aranızdaki kıyaslamayı da görebiliyorsunuz. Bazen ortalık feci karışıyor. Aha, öldüm. Ölünce ne oluyor? O bölüme baştan başlıyorsunuz ama sol üstte bakarsanız bir tane kask kaldı. O kask e, canınızı temsil ediyor. Bir daha ölürsem kurtar kurtar, bir tane daha kaldı.
Dash explosion.
Onu yiyecekler galiba. Onu orada yerler. Dur bakayım. Human Lost of, burası çok karıştı yalnız. Bir dakika. Yeni düşmanlar yeni e, öldü.
Human lost.
Kalkanım da var, üstümde yazıyor. E, yeni düşmanlar, her düşmanın tabii farklı bir e, hareket rutini olduğu için onları e, kavrayana kadar bir de hepsi birbirine e, topluca geldiği zaman bak bu, bu sefer kendimi affettirdim.
All humans saved.
Herkesi kurtardım.
Multiplier up.
E, onları öğrenmeniz gerekiyor. Mesela şu dönenler bayağı bilardo masasında sonsuz şekilde dolaşan toplar gibiler. Seke seke geliyorlar ama ha bu arada bu, sık sık kullanıyorum da söylemedim. Bir dash'leye de biliyorsunuz. Bir anda e, üstünüze bir şey gelirse kaçabiliyorsunuz.
Shield.
Zaten o önceki bölümlerdeki lazerlerden geçmek için de e, o şekilde geçmiyor.
Disruptor detected.
İşte şunlardan mesela koşarak geçemiyorsunuz.
Shield'ı kaybettim tabii. Ko- koşmayı bırak, içinden de geçmeyi unuttum onun.
Multiplier up.
Ha, soldakiler de hareketli. Onlardan da değiştirerek geçiyorsunuz. Aman ha, aman. Aman bir dakika, çok karıştı buralar. Sol üstte süre de varmış. Hiç dikkat etmemiştim ya. Şu an birinci dünyanın on ikinci level'ındayım. yüzün üstünde bölüm olduğu söyleniyor. Tabii yüz bölüm oynamadım ben daha oyunu. Ölüp ölüp baştan başlıyorum ara ara. Evet, burası da bayağı karışıkmış. Onların abisi var bir de orada. Şu, heh, tamam. Aha, lazer geliyor. O buraya kadar gelir mi? Yok, gel evet gelmiyordu ama ben yine de üstüne atladım. Onun çarptığı yer varmış. Silah menzilim arttı gördüğünüz gibi. Bu arada bir de Human Lost. Şunu da al. İki kişiyi kurtardık. Bir tanesi öldü. altı yüz yetmiş bin puan. Ee, aa, kamera açısı da böyle enteresan bir hal aldı. Ama geri döneyim ben. Kafam karıştı. Demek böyle geçişler de varmış. Geometry Wars e, iki boyutlu bir oyundu. Onun son oyununda böyle bir boyutlar bir değişti. İşte e, evet yine öldüm. Gel bakayım. Son hakkım. Bir daha ölürsem oyun bitiyor. Ona biraz boyut katmışlardı. Bu direkt böyle e, nasıl diyeyim, iki boyutlu bir oyun mantığıyla çalışıyor ama yine de görsellik üç boyutlu.
All humans multiplier up.
Herkesi kurtardım. Ve şimdi sıra bende. Ben kurtulabilecek miyim buradan? Şunlar da düşman spawn ediyor. Onları vurup aha, yok edebiliyormuşuz. Aa, bir de kalkan çıktı oradan. Bir saniye. Eyvah. Oho. Bir dakika, buradan çıkabilecek miyim? Oo, boss. Bu boss mu? Işıntron mu? Evet, bundan e, çok şey değilmiş ya. Sabit bir hareketi var. Bundan kaçabilirim sanırım. Aynen böyle döne döne bunu öldürebilirim. Şu silah menzilini de alayım. Yaklaşırsa yine kaçırırız. Abi yüzde elliye gelmedi daha da bu bir, bir noktada herhalde hareketini değiştiriyordur. Bakayım. Aha, bir şey oldu. Küçük Allah bir şeyler f- Evet. O bir şeyleri fırlattı ve öldürdü beni. Gördüğünüz gibi doksan dokuz kredim var. Oyuna doksan dokuz kere devam edebilirim. Bitirebileyim diye böyle bir şey yapmışlar ama zor seviyede sanırım beş hak var. beş, sadece beş hakkınız var. Ben kabul etmedim ve oyundan çıkmış oldum. Neymiş? Makine lordlarının gücüne boyun eğdin diyor. E bir daha deneriz. Ya da siz de deneyebilirsiniz. Oyun Steam'de satışta. Fiyatını alta yazıyorum. Siz de alıp oyunu deneyebilir. Daha yüksek skorlar elde edebilirsiniz. O halde ben de bu videoyu burada sonlandırabilirim. Başka bir oyun videosunda görüşürüz.